Evet. Şimdi benim en çok sevdiğim tıpçılardan bir tanesi Hacı Paşa. <laughs> En çok sevme sebebim de çok güzel şurup formülleri var adamın ya gerçekten. O kadar tatlı ki. Şimdi Hacı Paşa kim? Esas adı Celaleddin Hızır kendisinin 1339 yılından sonra doğduğu tahmin ediliyor. Aslen Konyalı, Kahire'de, ay hep söyleyemiyorum, Kahire, Mısır, arkadaşlar Mısır'ın başkenti diyeceğim. Mısır'ın başkentinde eğitim görüyor. Burada öğrenciyken ama tıp eğitimi görmüyor. Eğitim görmeye gidiyor. Burada öğrenciyken ağır bir hastalığa tutuluyor ve sonrasında tıbba merak sarıp tıp eğitimi görmeye başlıyor. Öğrenciliği sırasında bugünkü İzmir Selçuk Ayasuluk bilir misiniz? Ben bayılırım. İzmir Selçuk'a bayılırım. Ayasuluk merkezli devletin hükümdarı Aydınoğlu İsa Bey'in çok yardımlarını gördüğünü yazmış. Yani Mısır'ın başkentinde eğitim görürken Aydınoğlu İsa Bey demek ki ondan bir şekilde haberdar oluyor ve kendisine maddi yardımda bulunuyor. Zaten Mısır'ın başkentine öğrenciliğe gitmeden önce bir dönem bu Ayasuluk'ta çalıştığı da söyleniyor. Ama hep söyleniyor arkadaşlar. Hayatları hakkında neredeyse hiçbir şey net değil çoğu yazarın maalesef. Anlam çıkartılıyor yazdıklarından, oradan buradan bulunan kayıtlardan. Neyse, bu Aydınoğlu İsa Bey'i de bilir misiniz bilmiyorum. Selçuk'ta bir Aydınoğlu İsa Bey Camii vardır. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım yani. Beylikler dönemi mimarisine girer. Ben hayatımda bu kadar güzel cami o dönemden kalma görmüş değilim. Her sene Selçuk'a gidip o camiyi görmeyi iple çekerim yani. Bayıldığım bir yerdir. Geçen sene de gitmiştim, görmüştüm çok şükür. Evet, çok severim orayı. Aydınoğlu İsa Bey'in de ruhuna rahmet. Bayağı harika bir adammış bu arada. Neyse. Hacı Paşa'mız daha önce benim İslam Orta Doğu'sunda tıp, melankoli ve delilik adlı içerikte bahsettiğim bir hastane vardı. Melikül Mansur Kalavun Bimaristanı. Bilenler hatırlayacaktır, bilmeyenler için link bırakırım. Burada hekimlik yapmaya başlamış. Vardı ya Kalavun Hastanesi. Mısır Memlük Sultanı kurduruyor. Kimseden 5 kuruş almadan tamamen bağışlarla yönetiyor o hastaneyi. Mükemmel bir hastane, bayılmıştık. İşte orada hekimlik yapmaya başlıyor Hacı Paşa. Sonra buradaki işini bırakıyor. Aydınoğlu İsa Bey'in daveti üzerine. Diyor ki gel burada hekimlik yap sen.
Böylelikle İsa Bey'in daveti üzerine Hacı Paşa'mız Ayasuluk'a geri dönüyor ve İsa Bey tarafından Ayasuluk kadılığına tayin ediliyor. Sonra da Ayasuluk ve Birgi medreselerinde hocalık ve ayrıca sarayda hekimlik yapıyor. Ya bence çok hoş. Çünkü hani bu kadar kendini yetiştirmiş bir bilim insanının bir hükümdar tarafından gerçekten ilgi, yardım ve takdir görmesi çok, yani bu derece değerinin bilinmesi çok nadir bir olaydır. Çok nadir bir olaydır yani. Ama Aydınoğlu İsa Bey her şekilde adama sahip çıkmış gerçekten. Fakat İsa Bey'in ölümünden sonra Aydınoğlu Beyliği'ndeki siyasi karışıklıklar yüzünden anlaşılan o ki Hacı Paşa Osmanlı'ya intisap ediyor. Ve en büyük eseri olan tefsirini 2. Murad'ın tahta çıkışından sonra yazmaya başlıyor ve ona ithaf ediyor. Oradaki görevini tamamlıyor. Sonra tekrar Birgi'ye, İzmir Birgi'ye geri dönüyor. Pardon, Birgi Aydın'a mı bağlıydı, İzmir'e mi yahu? İzmir'di değil mi? Doğru hatırlıyorum. Birgi'ye geri dönüyor, burada vefat ediyor. Birgi'de Hıdırlık mevkiinde bir mezarı varmış. 1935 yılında da buraya mermerden bir abide yapılmış değerli arkadaşlar. Şimdi Müntehab-ı Şifa diye bir eseri var. Çok ünlü bir eseri. Oradan şöyle yine küçük bir alıntı yapacağım. Tabiatname'nin yazarı gibi o da eserinin başında neden kitabını yazdığını anlatıyor. Diyor ki, diledim ki tıp ilminde bir muhtasar kitap tasnif edem, hıfzı sıhhat tarikasın ve şol marazlar ki çok vaki olur, sebeplerin ve alametlerin ve ilaçların beyan eyleyem. İstedim ki tıp sahasında şöyle kapsamlı, muhtasar, geniş bir kitap derleyeyim. Hem tıp ehli yani sağlıkçılar bundan yararlansın, hem de o marazlar ki çok vaki olur, çok sık görülen hastalıkların sebepleri, belirtileri ve hangi ilaçların kullanılması gerektiğini açıklasın bu kitap. Kaçan ki bir yerde üstad hekim bulunmasa bu muhtasarla amel edeler. Bakın diyor ki üstad hekimlerin bulunmadığı yerlerde kaçan ki her nerede üstad hekim yoksa bu kitap sayesinde halk okusun da anlasın, hem hangi hastalık olduğunu tespit etsin hastalığın, hem de ne yapması gerektiğini. Ya bayağı hekimlerin ulaşamadığı bölgelerdeki insanlar tıp hakkında bilgi sahibi olsun, kendi başlarının çaresine bilimsel bir yöntemle bakabilsin diye yazmış. Ve bu amaçla yazan başka hekimler de var. O kadar hoşuma gidiyor ki bu benim.
Evet. Hak Teala sıhhat ruzi kıla inşallah. Yani bunları yapsınlar ki Hak Teala onlara sağlık versin inşallah. Ve bu kitaba Müntehab-ı Şifa adı verdim. Ta ki teşhisi emraz ve tariki ilaç asan ola. Ümidvaruzdur ki ekseri halayık müstefit olacak. Bu zaifi duadan unutmayalar. Çok tatlı ya, çok hoşuma gidiyor. Diyor ki yani hani halk yararlansın inşallah bu kitaptan, ümidim budur. Bu zaifi, ben zayıfı, beni de duadan unutmasınlar. Beni de hani bana da dua etsinler. Muradım sadece halk bana dua etsin. Başka bir şey değil. Hayır hasenattır işimiz demiş yani. Çok tatlı, çok hoş geliyor bana bu. Şimdi Hacı Paşa'nın bu eserinden değil bir başka eserinden paylaşacağım sizlerle şurup formülleri. Şifâü'l Eskâm ve Devâü'l-Âlâm. Ekranda adını görüyorsunuz zaten. Evet. Şimdi bu konuyu çalışmış 3 akademisyen, onlar sayesinde bilgi sahibi olabiliyorum ve sizlere aktarabiliyorum. Çünkü Hacı Paşa'nın bu eserleri de Müntehab-ı Şifa dışında piyasada yok arkadaşlar. Ne bir transkripsiyon ne bir tıpkı basım, hemen hemen hiçbir şey yok. Şimdi önce şunu tespit etmiş bu araştırmacılar arkadaşlar. Hacı Paşa'nın şurup formüllerinde geçen unsurlar, malzemeler, bitkiler neler ve bunlar bugün literatürde, yani ecza literatüründe, tıp literatüründe, artık hangi literatürse hangi amaçlarla kullanılıyor? Hangi özellikleriyle biliniyor? Biliyorsunuz pek çok ilaç zaten envai çeşit bitkiden yola çıkılarak yapılıyor. Bitkiler de belli özelliklerine göre gruplanıyor. Ona göre o karışımlar ortaya çıkıyor falan. Dolayısıyla hem şurup formüllerindeki içeriklere bakmışlar hem onların literatürde bildirilen kullanımlarına bakmışlar. Örneğin Hacı Paşa gülden çok bahsediyor. Pek çok şurup formülünde gül var. Gül literatürde bildirilen kullanım şu olan bir bitki. Kabız, sakinleştirici, kabıza karşı veriliyor. Sakinleştirici, iştah açıcı, damar büzücü, anti-enflamatuar, koku verici, antiseptik, spazmlara karşı, ayrıca boğaz ağrılarında. Yani şunu tespit edebilirsiniz bu makaleden yola çıkarak. Hacı Paşa hangi rahatsızlıklara karşı hangi şurupları önermiş ve onun içeriğinde bulunan bitkiler bugün ne amaçla kullanılıyor? Bu açıdan bu makale çok süper bir makale, tavsiye ederim. Nilüfer çiçeği, nilüfer. Literatürdeki kullanımı neymiş? Çiçekleri cinsel gücü azaltıcı, yatıştırıcı ve uyuşturucu, rizomları büzücü ve kabız. Böyle geçiyor.
Hercai menekşe, idrar söktürücü, yumuşatıcı ve kan temizleyici, ayrıca deri hastalıklarında kullanılırmış. Turunç, iştah açıcı, midevi, mideye iyi geliyor. Lezzet ve koku verici, hafif sedatif. Safran, sinir sistemi uyarıcısı, iştah açıcı, adet söktürücü, koku ve renk verici, spazm çözücü gibi gibi özellikleri var. Böyle böyle. Mesela ayva, deri üzerinde yumuşatıcı, yatıştırıcı, kabız, ayrıca çocuk ishallerinde, boğaz hastalıklarında, mide rahatsızlıklarında böyle böyle gruplamışlar. Şimdi pek çok şurup tarifi var. Bence bunları birebir tarife uygun şekilde olmasa da uygulayabilirsiniz. Bence hani gayet normal, hepimizin evinde yaptığı limonata olur ya. Limonata yaparmış gibi çoğu yapılabiliyor. Fakat tabii o zamanlar yüksek oranda bal koy, şeker koy falan gibi önerilere de rastlayabiliyorsunuz tariflerde. Yaparsanız ne olur, şekere boğmayın ya bu şurupları. Şurup bu, adı üstünde şeker olacak içinde diyorsunuz ama kan şekeri seviyeniz bir yükselirse çok kötü olur. Benden söylemesi, bir insülin dirençli olarak hatırlatmak istedim. Bu tarz şuruplar, şerbetler yapacak olursanız lütfen şekerini az koyun. <laughs> Kendi sağlığınız için. Şimdi Hacı Paşa'nın bu kitabından yola çıkarak Türkçeleştirmişler ve sadeleştirmişler tarifleri. O yüzden duyduğunuz şeylere şaşırmayın. Bugünkü dile aktarmışlar. Süzülmüş gül şurubu tarifi. Gül petalleri suda beyazlaşıncaya kadar kaynatılır. Süzülür, yeniden kaynatılır, tekrar süzülür. Bu işlem 7-8 kere tekrarlanır. Süzülür. Süzüntünün 2 katı ağırlığında şeker ilave edilir etmeyin. Kaynatılır, oluşan köpük alınır. Soğutulduktan sonra bu şurup safra söktürücü, göğüs yumuşatıcı ve mide asitlerine karşı kullanılır demiş. Ve şöyle not düşmüşler. Günümüzde gülün tıbbi alanda kullanımı incelendiğinde boğaz ağrıları ve spazmlara karşı kullanımının eserde belirtilen kullanımlarla ilgili olabileceği düşünülüyor. Turunç şurubu. Bir miktar suya şeker ilave edip turunçla beraber kaynatılır. Oluşan köpük alınıp atılır, kabuğu soyulmuş arpa ilave edilir. Uygun bir kıvama geldikten sonra ateşten indirilir, süzülür. Safran ve gül suyu eklenir. Mide ve kalbi kuvvetlendirici etkisi vardır. Turuncun demiş araştırmacılar, midevi ve kuvvet verici özellikleriyle birlikte bu şurubun formülünde yer alan safranın da midevi etkisinin yanı sıra teskin edici ve çarpıntı giderici etkileri şurup için belirtilen etkileri destekler niteliktedir.
Elma şurubu. Elmanın kabuğu soyulup çekirdekleri alındıktan sonra bir havanda dövülür, sıkılır, süzülür. Kaynatılarak üzerinde oluşan köpük alınır. Kaynatma işlemi hacmin yarıya inmesine kadar devam edilir. İyi bir elma şurubu elde etmek için her yarım ratıl, ratıl bir ölçü birimi, okuyamıyorum bile ratıl. Elma suyu için bir ratıl şeker ilave edilir. Bu şurup sakinleştirici olarak kullanılır. Ratıl ne biliyor musunuz? Ratıl veya rıtıl, rıtlı Rumi. Orta Çağ'da 72 miskal, muhtemelen 321,428 gram kadardır. Falan filan. Bayağı bir detaylı. Neyse. Evet, şurup, ayva şurubu okuyayım bir de. Ayva sapı ve tohumları alındıktan sonra taş bir havanda dövülür, sıkılır, süzülür, kaynatılır. Her 4 okka süzüntü için yarım ratıl şeker ilave edilir. Kıvamlı bir hal alınca ateşten indirilir. İştah açıcı ve güç verici etkileri vardır ancak kabızlığa neden olur demiş. Evet. Şimdi 15. yüzyılda yazılmış bir başka metne geçiyorum. Tabip İbni Şerif'e ait Yadigar kitabın adı.